Kafese bir girelim bakalım. Aga 3 yaşında kuzenimle izliyorum. Aile dostu değil mi yayın? Aile dostu abi ya.
Bir yaşıma girdim.
Aile dostu ya. Aynen bak, aile dostu abi. Şimdi sizden gelenler yapmıyoruz arkadaşlar. O yüzden sizden gelenler olan postları kaldıracağım. Şunu bir kaldıralım kardeşim. Rambo Okan'dan sonra gelecek yeni video.
Bilişim şirketine gittim, işe aldılar. Üniversite mezunu sanıyorlar ki.
Kardeşim benim Türkiye yolunu bulmuş ya. Egator 12 abonelik Nubikun eyvallah canım, kesene bereket, teşekkür ediyorum. Abdullah Öcalan ev ziyareti. Ya baba approve'lamasana adam sizden gerçi yo. Ya ben bu pandaya haksız haksız kızıyorum bak, 2 oldu. Average fasulye günü enjoyer. Fasulye günü enjoyer'lar. Ses mi yok? Bir şey demedi zaten ya, merak etmeyin arkadaşlar. Adam bir şey demedi abi. Ben hemen ayarlıyorum sesi. Anasını avradını. Bet gecesi için hazırız. Bu Uğur psikopatı arkadaşlar kendisini ta zannediyor. Yardım edin bu adama.
Ormandan iyi
Bet gecesine hazırız. Veriseye satan peşin satan. Babalar eyvallah, çok yakışmış takımın kardeşim. Papyon da çok jiletmiş eyvallah. Fenerbahçe tayfaya da göz kırpmış buradan galiba. Like'ımı atıyorum kardeşim. Sağ ol, var ol. Sedo yayınlarda LoL oynamaya başlarsa Allah korusun yayınların kalite.
Kuleyi belki yok ederim ama minyonlar geldi. Önce minyonları yok etmeliyim.
Seni seviyorum.
Minyonları yok ettikten sonra kuleye saldırırım. Tabii kule bana vurmazsa ve kar topu geliyor. Eyvah, kar topu peşimde. Kar topu bana sağlam bir vuruş.
Ya oynamayı düşünmüyorum da oynasam eğlenmez misiniz ya? Hector hoş geldin kardeşim.
Fasulyeler hazır, let's go. O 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 o. Merhaba
Yaptı ama Garen bu. Garen affetmez. Garen dolaşıyor, arkadan dolaşıyor ve kartopunun peşinde. Kartopu gel lan buraya. Kartopunu kafadan bir darbe ve dönerek aldı Garen. Kartopunu yok etti. Kartopu eridi gitti.
Dayım ekmeğin de inşallah parasını kazanıyordur ya. Bugün TV'de yokmuş. Arkadaşlar şu aranızda lobileşenleri harbiden bir şeyden elekten geçireceğim birader. Yani ne la bu lobileşmek? Şöyle lobiler, böyle lobiler.
Selamlar.
Yeter la. Tavşanlar ölmez. Spartan, Hoşaf, Hirioryan, Revaski, Salih Neo, Acelya C. Eyvallah, hoş geldiniz.
Ta kumanda.
Arkadaşlar bir yeterla lobisi gelir mi? Ne olur ya. Behzatçı tayfanın son durum.
O O O Sedo baba koş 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 bo öneriyor sayı baba o 7 hamsiler zort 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 ceza almıyoruz yuhu yuh aman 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 dert bir kuş yumurtalı ekmek yer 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 tu taşizo.
Ya
12. ay hayırlı olsun Sedo Kaptan, iyi yayınlar nice aylara TW'de var mı?
Behzat Ç. tayfa var mı la harbi? TV'de yok. Bet gecesi oğlum ya. 12 saat yayın hedefini başarırsanız arkadaşlar Behzat Ç'de sıkıştırırız araya. Ayıktırayım. Neden Valorant oynamamalısın? Hoşuma gitti oğlum, o molotofla arkayı yakıp herifi sıkıştırıp üzerine basıp öldürdü ya.
Point with the change of game and format, we do find every overtime that you find yourself in, you get one timeout.
O güzeldi işte. O sırada Valor.
And it's not like they accumulate. You can only use it in that
No.
Siu.
overtime. So just
So use it or lose it, just like your sick days.
use it or lose it. The PTO.
Sa.
<laughs>
And I suppose if you're heroic, you have to remind yourself.
Böyle oğlum Valo. Vallahi böyle. CS'yi izlerken harbi basitlikten keyif aldım amık ya. O basit hareketin oradaki elegantlığı o kadar hoşuma gitti ki yani Valo geldi sonra gözümün önüne. Gökte ne var? Ananın ta ailesine saygılar ve sevgiler. <laughs> Ne abi yine ne oluyor? Dubai Live'da 19. ay. Abi asıl dip dalga ana lobi ta abi. Evet geldi yine. Ne olmuş ki mentalime?
Ha, Rick Grimes. <laughs> Yapan arkadaşım mental. Mental kalite amk ya.
Bunu emot olarak ekleyek mi chat? Joker ta abi. Taker. İsmi de iyi la. Night Bumble göreve. <laughs> Taker.
30 olmuş ustam, kolay gelsin, seviliyorsun.
Evil Sedo gerçek değil. Sana zarar veremez, ses efektleri konusunda yeniyim. <laughs> Ya ta ailesine sevgiler.
<laughs> Allah Allah. Left 4 Dead ekip. Not safe for work. Baso Sedo Iro kaanflix NSF kan içerir. Vay anam babam be. Vay çok güzel olmuş. Vay çok tatlı olmuş. Hemen indirelim kardeşim ya. Bunu bizim çocuklara atarız. Çok beğendim lan, eline sağlık. Şeyi unutmuşsun abi. Charm'ı unutmuşsun. Çocuk küsecek la. Baya güzel oturtmuşsun ya. Aranızdan bir tane şu AI çizim işlerinden anlayan bir çocuk bana prompt'un biraz giriş seviyesi bir şeylerini anlatsa çok sevinirim ya. Çok hoş şeyler oluyor yani. Charm karşı takımdaydı. Baso da karşı takımdaydı oğlum. Galek. Galek çok güzel olmuş la. Galek birebir olmuş yani, öyle diyeyim. Baso da benzemiş de. Veli Mastik 31 adet abonelik. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Ludus lobisi mi?
Herkesin bir bekleyin.
Senin bir bekleyenin yok mu?
Ben bekliyorum.
Kimi?
Oğlum Ludus lobisine bir de beğeniler toplanmış falan. Geri dönecek inanıyorum. Abi arma yaparız dedik ya kardeşim. Arma yaparız dedik ya. Seni unutturmaya ne kimsenin yüreği ne de gücü yeter. Tamam, başardık arkadaşlar. Bitti. Çok kısa bir new'a bakıyorum. Sonra da videolarımıza geçeceğiz. Oğuz Sesi yalnızlık. Ya abi.
Benim depresyonum hiç geçmedi. Ben toplum içinde korkunç depresif bir insanım. Bende her bok var sağlık sorunu olarak falan. Annem babam zaten başka şehirde.
Ah.
Ben böyle burada yapayalnız kalmışım. Bir tane arkadaşım var, onunla da 2 aydır görüşmüyorum. Sırf böyle sıkıntımı, derdimi, tasamı atmak için bir şeyler satın alıyorum.
Oğuz abi.
Son bir yıldır can sıkkınlığımı
Abi ne zaman oynayacaksınız, tam bekliyoruz complete
Oğuz abi özür dilerim abi.
geçirmek için, psikolojimi düzeltmek için bir şeyler satın alıp onlarla mutlu olmaya çalışıyorum.
öğretebilenlerini.
Evde kimsem yok. Yalnız yaşayan bir insan olduğum için
Oğuz Sasi oyuna gelse chat. Sizin için keyifli olur muydu? Sahnurat çok yakında oynayacağım. Ya gelmez de bir hayal be işte oğlum.
11 aydır Fox.
Bir hayal be oğlum. Hayal de mi kurmayak be chat?
kimsem olmayınca sosyal bir çevremde olmazsa benim gibi arkadaşın da artık kalmazsa bir tane arkadaşım kaldı. Yani hep yalnızsın yani. Hep bir yalnızlık var. Hep bir boş yani. Karnın acıkıyor ve yapayalnız diyorsun. Sinemaya gideceksin, oturuyorsun. Kimse yok etrafta, tek başına sinema seyrediyorsun. Bir parka gideyim diyorsun, oturuyorsun. Herkes birileriyle geziyor falan. Ben böyle bakıyorsun böyle yalnız yalnız. Ya yaşarken ölüyüz yani. Yürüyorsun.
Ah be. Bu müziğin adı neydi la chat?
Öcalan'ı meme olan izle. Ha, Öcalan'ı izleyek mi?
Bu kadar yeterli. Dahası beni aşar. Dahası beni aşar babacığım.
Abi kaç kere açacağız aynı tebi izleyeceğiz diye ya.
Arkadaşlar merhaba. Bugün <clears throat> Abdullah <laughs> Öcalan ev ziyaretindeyiz. Evet.
Ya öyle yani biliyorsun bir kokoyun parası çıkmıyor artık. Yok hani burada da odada sıkıldım ya. İnsan yüzü görmüyor ya.
Ya bir susun.
Sen gerçekten çok üzüldüm. Umarım köpeğin tanısı çıkar.
Allah Allah. Little Face, Gedo, Yağız Günay, Dear Gökhan. Eyvallah, kesenize bereket. Arkadaşlar şimdi biraz da gönül rahatlığıyla yemeğimi yiyebilmek için IRL'e geçiyoruz. Okey mi? Bırakalım bazlımızı. Ağzımda bok tadıyla çıkıyorum bu Reddit'ten, bu post yüzünden. Keşke izlemeseydim. Neyse.